İkizler Burcu ve doğal taşları. yirmi bir Mayıs'tan yirmi bir Haziran'a kadar Güneş İkizler Burcu'ndadır. İkizler üçüncü burçtur ve yaz aylarının başlangıcındadır. Bu ara döneme İkizler mevsimi denir. İkizler Burcu hava elementiyle ilişkilendirilir ve yönetici gezegeni Merkür'dür. Eril enerjinin baskın olduğu bir burçtur. Değişken niteliklidir. İkizler Burcu iletişimin güçlü olduğu bir burçtur. Bilgiyi almak, öğrenmek ve aktarma süreçlerinde oldukça pratiktir. Zihnin hızlı çalışması nedeniyle kriz anlarını iyi yönetirler. Zeki, canlı ve esprili bir iletişim dilleri vardır. Mantıklarını iyi kullanırlar. Çok yönlü olmaları nedeniyle bazı zamanlar karar vermeleri zorlaşır. Sabırlı olmayı öğrenmeleri gerekir. Konsantrasyon sorunları ve çabuk sıkılma gibi durumlar yaşanabilir. Bunları zamanla dönüştürmeleri gerekmektedir. İletişimle bağlantılı olması nedeniyle boğaz çakrasını temsil eder. Bu çakra düzenli çalıştığı takdirde kişi kendini ifade etme konusunda başarılıdır. İkizler Burcu vücutta sinir sistemini, omuzları, el ve kolları ve akciğerleri temsil eder. Bu bölgelere bağlı yaşanabilen sağlık sorunlarına karşı dikkatli olunmalıdır. İkizler Burcu doğal taşı sayesinde bu alanlarda destekleyici bir etki olacaktır. İkizler Burcu'nun motivasyon eksikliği, kolay dikkat dağılması, kararsızlık, belli kalıplara uyma zorluğu gibi problemler yaşamaları muhtemeldir. Ancak İkizler Burcu doğal taşı ile bu durumlar dengelenebilir. İşte İkizler Burcu için önerdiğimiz doğal taşlar. bir. Akik. Akik taşı taşıdığı enerjisiyle İkizler Burcu'nun dışa dönük ve cesaretli olmasını sağlar. İkizler Burcu'nun güçlü yönü olan iletişim alanında bu taşla kendilerini daha rahat ifade edeceklerdir. Yeni bir işe başlarken cesaretli adımlar atmayı kolaylaştırır. İkizler Burcu'nun ihtiyaç duyduğu konsantrasyonu sağlamaya yardımcıdır. İkizler Burcu'nun vücutta temsil ettiği ellere, kollara ve omuzlara iyi gelmektedir. iki. Apatit. Apatit taşı, İkizler Burcu'nun uğurlu taşıdır. Boğaz çakrasını temsil etmesi bakımından tam bir uyum sağlanır. Boğaz çakrasının dengeli çalışmasını sağlaması sebebiyle konuşma becerilerini geliştirir. İlham taşı olarak da bilinen apatit, yaratıcı alanlarda çalışan ikizler için destekleyici bir etki sağlar. Yin ve yang enerjilerini dengeler. Ruh ve beden arasındaki enerji akışını temizlemesiyle duygu, fikir ve inançlar daha kolay dile gelir. Konsantrasyonu sağlar ve hafızayı dinç tutar.
üç. Kaplan gözü. İkizler Burcu'nun sembol taşı olan kaplan gözüdür. Hızlı bir zihin yapısına sahip olan İkizler Burcu, bazı dönemler gerginlik ve uykusuzluk problemleri yaşayabilmektedir. Bu durumlar konsantrasyon kaybına neden olur. Kaplan gözüyle sakin ve uyum içerisinde bir zihin yapısına ulaşmak ikizler için daha kolaydır. Kaplan gözü, kök ve üçüncü göz çakralarını temsil eder. dört. Havlit. Havlit taşı, yüksek bilinçle olan bağlantısı sebebiyle uyum taşı olarak da bilinir. İkizler Burcu'nun bazı dönemler kaygı, gerginlik ve stresli ruh durumlarını dengeleyecek güçlü bir taştır. Üçüncü göz çakrasını temsil eder. Böylece farkındalığı yükseltmek için kullanılabilecek en iyi taşlardan biridir. İkizler Burcu'nun düşünceleri çok hızlı ve bazen dağınıktır. Havlit taşı ile sakin bir zihne sahip olunur. Sanatsal duyarlılığı arttırır. Farklı bakış açılarını kazandırmış olur. Meditasyon esnasında kullanılacak en iyi taşlardan biridir. Konsantrasyonu sağlayarak yapılan işlere daha kolay adapte olunmasını sağlar. beş. Akuamarin. Akuamarin taşı, İkizler Burcu'nun hayatın zorlukları karşısında yaşadığı kararsızlığı ve cesaretsizliği kırmasına yardım eden faydalı bir taştır. Akuamarin taşı, İkizler Burcu'nun en kuvvetli yönlerinden olan sezgi yeteneğini daha da arttırır. Düzenli bir şekilde bu taş kullanıldığı takdirde algı netleşir ve karışıklıklar yok olur. Hem sosyal çevre içerisinde hem de bireyin kendi iç alemindeki hassasiyetini arttırır. Sezgilerini dinleme yetisi verir. Başkalarını anlamak kolaylaşır. Nitekim sezgi kuvveti güçlü olan İkizler Burcu'nu akuamarin taşı ile birleşmesinden sonra kandırmak neredeyse imkansızdır. altı. Hematit. Hematit taşı eski medeniyetlerde korkuları yatıştırma, öfkeyi dindirme ve barış simgesi olarak kullanılırdı. Doğaüstü güçlere sahip olduğu ve her türlü uğursuzluklardan uzak tuttuğuna inanılmıştır. Bu doğal taşın ön plana çıkan özelliği ise canlılık ve cesaret vermesidir. İkizler Burcu doğal taşı olan hematitle kararsızlıklardan ve kaygılardan kurtularak berrak bir zihne kavuşur. Yeni bir işe başlarken motivasyonlu olmayı sağlar. İkizler Burcu bazen çok fazla düşünmesi sonucunda depresif ve stresli bir ruh halinde olabilir. Bu taşla kişi daha pozitif bir bakış açısına sahip olur. Duygusal geçişleri dengeler. yedi. Sodalit. Sodalit taşı, İkizler Burcu'nu dengeleyen taşlardandır. Mantık taşı olarak da bilinir. Zihin gücünü arttırır. Bu gücü sezgiyle birleştirdiği için sodalit, İkizler Burcu'nun kullanabileceği en faydalı taşlardandır. İkizler, yapısı gereği rasyonel bir düşünme tarzına sahiptir. Ancak iç sesini duyma konusunda her zaman başarılı değildir. Sodalit taşıyla mantık ve sezgiler harmanlanır. Üçüncü göz ve boğaz çakralarını temsil eder.